Şanlıurfa'da bir zamanlar koyun ve tiftik keçisinin kıllarından yapılan keçeler Abdülkerim Dörtbudak'ın çabalarıyla unutulmaya yüz tutmuş meslek yaşatılmaya devam ediyor.
Şanlıurfa'da on yıla yakındır keçecilik ile uğraşan Abdülkerim Dörtbudak, unutulmaya yüz tutmuş mesleğini yaşatmaya çalışıyor.
Mesleği on yıl oldu aşağı yukarı. on yıl oldu. Bu keçeyi üzerinde ben bunları köylerde toplattırıyorum.
Özellikle köy evlerinin vazgeçilmezi olan keçeler günümüzde yaygınlaşan teknolojiyle yerini hazır yapım keçelere bıraktı.
Göküslerini de vuruyorlardı. Onlar görükür yani. Yani eski keçe
Ustalarının ellerinde ilmek ilmek dokunan keçeler birçok çeşidi ve renkleriyle halı, kilim ve aksesuar olarak tercih edildiği gibi sağlık alanlarında da tercih ediliyor.
gösterebilir miyim? İşlerimiz fazla olmuyor. Çünkü ben yani saat on birde dükkanı açıyorum, beşte kapatıyorum.
Sert oluşu nedeniyle keçenin bel ağrılarına, fıtığa iyi geldiği söyleniyor. Koyun ve keçi yününden elde edilen keçeler nasıl yapılıyor? Keçenin faydaları nelerdir? Urfanatik T V olarak sizler için Şanlıurfa'da keçe ustası Abdülkerim Durt Dörtbudak'tan keçe yapımı hakkında görüşlerini aldık. İşte keçe nasıl yapılıyor, faydaları nelerdir?
Sonra iki tane dikiyor. Hangisi daha iyi olur acaba? Elbise üzerinde prova yapıyorsun, giyiyorsun değil mi? Evet. Bu da aynı o şekildedir. Keçeyi ben eskiden yapılmış bunlar. Önce yere bir beyaz bez seriyorlar. Beyaz bezin üzerine şu gördüğün nakışları yapıyorlar. Nakışı üzerinde yünü sepiyorlar bile. Beş parmak vardır onlarda. Parmakla sepiyorlar. Ondan sonra üzerine ayrı bir daha büyük bez koyuyorlar. Onu role yapıyorlar.